Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Mafia bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup aşağı yorum bırakıp videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Desteğinize ihtiyacım var. O zaman çok da uzatmadan videoya geçelim. Sanatın Ölümü, yıl bin dokuz yüz otuz sekiz. Vay be, son bölüme geldik.
Well, look at this. Christ has finally risen. I was getting ready to call the coroner.
Sorry. Had a bit of trouble falling asleep.
Ulan Tommy, aslında şanslı adamdın da işte.
Me too, thanks to you tossing and turning all night.
Çok iyi kalplisin. Bu kadar iyi kalpli olmak bilmiyorum. Bu dünyada da o dünyada da zararlı bir şey işte. Güzel mi güzel bir karın, yemek hazırlayan bir karın var.
Okay, what you do?
Pa- Poli gibi dostun var. Ama işte neyse, göreceksiniz zaten yani.
Just feeling lucky is all.
Got that right, champ.
Her şeyi göreceksiniz bu bölümde. Kimi niye sevmiyorum, kimi niye çok seviyorum,
But I've been thinking.
Oh, yeah?
niye böyle düşünüyorum anlayacaksınız.
I'll call the papers.
I've been thinking about taking you and a kid out to the shore.
You serious? Ain't you working?
Uh, Paulie and me, we've come into some money.
Huh. One of his cracked angles finally pay off?
Yeah, something like that. Pack a few bags. I'll swing by after I go around to Paulie's.
What ain't you telling me, Tommy?
Nothing.
Sure, you and Paulie are suddenly flush and now you want to leave town for a few days? That don't square.
What's the point of making a buck <laughs> if we can't spend it?
That ain't it.
İşte kadın değil mi abi, anlar.
You're moving, even when you're standing still.
Seni severse anlar.
Yeah, you're nervous about something. Probably you don't even know why yet.
Well, that must be it.
But you better figure it out before you get to Paulie's, just in case it's him that got you all wound up.
Oy, çok derin konuştu.
<laughs> Paulie's all right. Don't worry about it.
Well, I guess I'll see you soon.
Aslında şu cümle bile her şeyi özetliyor, biliyor musun Sara'nın dediği. Amına koyduğum. Adını söylemek istemiyorum ya. Zaten son bölümdeyiz. Son bölümde de spoiler verilmez amına koyayım.
Now to a news bulletin. Police say they still have no solid leads in the case of the audacious bank robbery that recently shocked the city. The victors of the Battle of the Grand Imperial, as it's become known, remain at large.
Bu da güzel araba ha.
The robbery, in which armed thugs emptied the vault and left a trail of dead, was one of the largest recorded in the state by dollar amount.
Çok hızlı da değil, çok yavaş da değil. Tam ortası bir şey böyle. Hem yolda tutabiliyorsun hem güzel gidiyor. Güzel araba.
The raid was executed with a high degree of violence, and although successful, did not seem to be the work of professional bank robbers.
Evet, oyunumuzun sonuna doğru gidiyoruz ya. Abi çok ilginç bir his ya. Ve video çekerken bir şeyi bitirmek, böyle buna şahit olmak, hani insanların da şahit olması çok garip bir şey ya.
That is according to a source within the F B I who has spoken to a Courier journalist on the condition of anonymity.
İşte bu YouTube işini bu yüzden seviyorum böyle.
At the time of the robbery, the chief of police was adamant that those responsible would be brought to justice swiftly, and that all the resources of the Lost Heaven Police Department were available to the case's lead investigator.
Hani senin gibi düşünen, böyle senin gibi nasıl diyeyim özel düşünen belli başlı şeyler hakkında, herhangi bir şey hakkında olabilir. Hani böyle özel düşünen ya da bir şey düşünen insanlara ne bileyim bunları göstermek, hani onların da şahit olması ya da şu an bir şey demiyorlarsa, konuşmuyorlarsa bile bir gün böyle senin gibi insanların konuşacak olmaları ya çok garip geliyor bana ama güzel bir şey, onu biliyorum.
However, despite conducting numerous interviews and fielding calls from the public, an actionable lead has yet to be forthcoming. The chief of police has stated that those with any information about the robbery or the perpetrators can anonymously contact their local police station. As time passes, the greater the pressure on the chief to achieve results.
Yavaşla.
If he's un...
Abi Allah için kapat şunu ya. Artık öğrendim, kapatabiliyorum. <laughs> Aslında yani radyo kapatma gibi bir derdim de yoktu ama oyun öyle denk gelince öğrendim dedim. Aman dedim ya. Zaten video çekiyoruz. Kimse müziğe takılmıyordur. Aslında takılıyor, takılan vardır. Ben çok takılırım müziğe ama işte böyle saçma sapan şeyler, telifler yüzünden oynayamıyoruz müzikle falan. E ben olsam mesela sevmem yani bu durumu. Çünkü ben bu oyunu bütün müzikleriyle hani her şeyle oynayan türden bir insanım yani. Hani beni çok içine çeker. Hani böyle teliftir bir şeydir. Ya çok saçma yani. Hani oyun oynamıyorsan, izliyorsan izleyen birisi için saçma bence.
As if they have any power over what happens here.
Bakalım. Poli ne durumda?
This neighborhood's going to the dogs.
Hey, hey, made a ruckus last night.
Christ only.
Nah, I've been working nights. Guy in the apartment above me was raising hell.
Paulie!
İşte.
Ah, Jesus.
Polim benim be. Adamım benim be. En sadık dostum.
Paulie.
Şu sahneye üzülüyorum amına koyayım ya.
Paulie. Oh, God.
Paulie.
Sam, it's me. It's Tom.
Where's Paulie?
He's, uh, he's dead. I'm looking at him slumped over in a hallway, torn a fucking skull.
Oh, God. I was... I was calling to warn him.
About what?
Jesus Christ. I owe you fellas my life three times over.
Warn him about what, Sam?
Salieri. He found out about the bank job.
Orospu çocuğu ya.
You're in deep shit, Tom.
Şuna var ya, Oscar ödülü verin, Oscar ödülü.
You gotta disappear.
Okay, uh...
Anasını siktiğim.
Uh, okay. I, I, I just need some cash to get me and the girls out of town. Can you swing that?
Sure. Anything, pal. Uh, you want me to come to Paulie's?
No. No, I can't stay here. Uh, meet me at the, the City Gallery.
Yeah, okay. Keep your head down, Tom.
I'll see you soon. And, uh, thanks, Sam.
I always pay my debts, Tom. You know that.
Polim benim be.
Paulie, I gotta go. I'm sorry.
Gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Orospu çocuklar ya.
I'm gonna call the cops. Something ain't right.
Someone said it could have been gunshots.
Of of. Abi ya. Moraller bozuk. Yemin ediyorum moraller bozuk. Bittiğine şu oyunu şimdi sevinsem mi üzülsem mi ya, yemin ederim. Üzülüyorum abi. Hop lan yavaş. Ve sinematik girer.
Hadi bakalım.
Don't move, Tommy.
Shit.
İşte abi. Tuzağa düştük. Orospu çocukları tarafından tuzağa düştük.
Hey, Tom.
Sam. What the hell's going on?
You and Paulie. You put me in a bad spot.
I know, Sam, but I'm sorry about that, but I need to get out of town. Can you help me or not?
Here you go again. Making me choose between my friends and the family.
Arkadaşların... Abi arkadaşların zaten ailendir ya.
This is what you were looking for at Paulie's. Here's your cut. It's more than you deserve.
Siktir amına koyayım. Kaç kere götünü kolladım.
Sam, you killed him. You killed Paulie.
No. Paulie got himself killed.
And you seem real tore up about it.
Siktir oradan.
I'm just in a good mood. Things are right between me and the Don. I'm moving up, and I just found this big bag of money. The Don knows about Frank, Tom. The whore, too.
Orospu çocuğu satmış bizi.
That whore. The girl you were sweet on.
You're the one that let her live. I'm sorry about this, Tom. But our business has rules. Shame.
Ulan o kuralları, o amına koyduğumun kurallarını yıkan sensin.
Don Salieri
Ben değilim. Sensin.
really liked you. Guess we'll both have a good cry at your funeral.
İşte Tom'a tam olarak burada kızıyorum abi. Sen mafyasın amına koyayım.
You think you're doing this because you're loyal.
Öldür diyeceklerse öldüreceksin amına koyayım. Niye öldürmüyorsun ki?
But you're not. You're just scared.
Maybe. But you'd have lived a lot longer if you'd have just looked over your shoulder from time to time. Goodbye. Don't let him suffer, boys. He's my buddy.
Ben senin dostun mostun değilim lan, siktir git. İşte ananızı sikeceğim şimdi. Benim polimi kim öldürür lan? Amına koydumun çocuğu.
The books are open for the guy that takes him down.
Ne oldu hani dostunduk, hesap mesap girdi araya. He orospu çocuğu.
Where'd you go, Sam?
Pompalı falan var mı lan, hep tabanca?
Business is business, Tom. I know that you, out of all of them, know that.
Aynen aynen. İş iştir.
No more of your friends have to die for
Sen de benim son işimsin. Orospu çocuğu.
No one but you. Put him to sleep.
I'll miss our talks back at the bar.
I won't. Self-righteous fuck.
Biri daha gitti.
When you fuck with the boss, you fuck with us all.
İyi, hepinizle uğraşayım o zaman. Bir kişiyi öldüremeyen yirmi kişi sizi.
Hey, I'm here. Where's our punk?
Buna koydum oğlu seni. Evet, sıra geldi Sem orospu çocuğuna. Şu an bir Thompson ver bana.
You do the same. You don't eat alone. It's one of the only rules we got.
Bu da gitti. Lan bir tanesi denk gelseydi. Hadi oğlum doldur. Ah be Tommy, çok geç doldurdun. Aha molotof. Nerede oğlum? Hop ver onu. Hakkımı almaya geliyorum. Hadi gel karşılıklı taraşalım. Her zaman koşmak iyi bir şey değildir. Sen de öl. Bu da gitti. Hemen bir can doldur. Hadi hadi. Gitmez ki oraya da. Lan kaç Tommy. Salak adam. Oy bıçağa bak. Amına kodumun dümbüğü. Ağlayacaksanız ananı sikeyim. Ağlayacaksanız oynamayalım beyler.
Move while he reloads. I see blood. You're gonna burn!
Hadi lan hadi ya, yan. Hadi yan oğlum, yan oğlum. İşte böyle.
Get a better shot, go!
Daha ölmedi mi? Gördünüz mü? Buga bak. Şu oyunda var ya, dünyanın kadar bugunu kaydettim herhalde ya.
Ne oldu la? Ucunu gösterince bir korktun.
You still had respect for the Don, you'd swallow this down.
Ananı sikeyim, bomba atmış.
Fuck you, Sam!
I know you do the same, Tom. Hell, I know you've done the same.
Ben aynı şeyi yapmam, dostlarımı satmam.
This is getting serious, boys. Take him out.
Biz zaten sen bana silah çektiğine, tuzak kurduğuna çoktan ciddiye binmişti.
Running out of guys yet?
Still not over, Tom.
Salieri was ripping us off!
Ripping you off, maybe. Me? I play these things smart. You're gonna die today, you know that?
No one will
Şurada da bir var. O da gitti.
You are an insult to the family.
Bu da gitti. Evet, bu da gitti. Ama benim canım da baya baya azaldı. Sağlık mağlık bir şey yok mu oğlum? Çok şükür. Öldürmeden öldürdüm.
A lucky shot, Tom. But the thing about drug money is it pays for a lot of muscle. Put 'em down, boys.
Sözde hatırlıyorsunuz mu? Donda şey diyordu ya işte. İşte Morello istiyorsa kendi halkını zehirlesin. Benim mahallemde böyle bir şey olamaz falan filan. Ya tamamen hepsi gücü eline geçirene kadar. Alayı böyle bunların. Alayı böyle güç zehirlenmesi yaşıyor. Sonra böyle götlerine koyuyoruz teker teker.
Get him! Get cover! Can't kill all of us! Get him off of me! Ah, God damn it!
Tired of this life, Tom.
Gel lan.
Seen it growing you for years. Now, there's only one way out.
Evet.
And I'm the guy who gets to give it to you.
Topluca Sam'i sikiyoruz. Yorumlara gidip sen bir orospu çocuğudur yazın. Kesinlikle silmem.
However far you ride, Salieri will find you.
Hatta kalp ve beğeni atarım. Ulan kodumun oğlu. Böyle sikerler adam işte.
Nobody's carrying you to the doctor this time, Sam.
İşte dostlarına böyle arkanı dönersen böyle olur işte.
Kill me now and you're done. He's never gonna stop looking for you. But you let me live. <clears throat> I'll tell Salieri you're dead.
O iş geçti.
You can disappear. Just like Frank. Only you'll be smart enough to stay gone. Right?
What happened to him?
He was hiding out in Europe. <laughs> What the dumb bastard. He started betting at the dog track. Got spotted by a friend of the family.
Geri zekalı Frank.
So Salieri, he sent out a crew.
And his family? Christ.
You can't do it, can you? Always that little voice in the back of your head. Maybe sounds like your baby girl. Or Sarah. Always telling you not to pull that trigger.
Bir kelime daha et de ananın amını gör.
And you can't make up your mind.
It's getting easier every time you open your fucking mouth.
<laughs> We sure had some laughs, right? Remember that time? Me, you, and Paulie, we
Bu poli içindi. Sık lan. Benim yerime de sık. Ve oyunumuzun sonları işte. Oyunumuzun sonları.
I sympathize with the situation, Tom, and I want to help your family, but I can't do anything unless you're willing to testify in court. You understand that, right? You'll have to sit in that box, stare down Salieri, Ralphie, Vinny, maybe even Sarah's father. I, I don't know if you got the stones for it, if I'm being honest.
I'll do what needs to be done. But you need to get my family new identities and ship them far away from here.
Well, hold on. There's a long road between us sitting here bumping gums and Sarah sleeping under new stars.
Then I'm sorry I wasted your time. And mine. I gotta get out of town.
Look, Tom, I got a family too. Wife, four boys.
All Irish twins.
Yeah. So you know I understand what you're going through. All the worrying over them, the fear that one of them's gonna go before you do. But this case, it'll be one of the biggest this city has ever seen. It could drag on for years, and I don't know if I can protect you for that long, not the way things are downtown.
Everyone's gotta eat, right? Even dirty cops.
Just being honest here, <sighs> there's a few bodies I can trust downtown, but not many. And if it comes down to you or me taking a bullet, I'm not gonna make my wife a widow. Keeping you alive ain't exactly the moral course, but I'll try.
That's a pretty good sales job. Trying to make me think you got nothing on the line. But this is your whole career right here. However it works out for me, whether I live or die, you get to crack the Morello case.
Ay <clears throat> diyemedim.
Take down a Don.
Aynen öyle.
Salieri will be your legacy.
Don't go thinking you know me, Tom. Salieri belongs behind bars. I'll help you so long as you help me put him there. That's all this is.
Then that has to be enough.
Ve bin dokuz yüz elli bir yılı. Ve bu oyunun sonu bütün hikayeden daha iyi arkadaşlar. İyi izleyin. Her şeyi iyi izleyin.
A long time ago, in another life, someone once told me that family is a man's Achilles heel, his greatest weakness. Maybe he was right. Because everything I've done, both good and bad, I've done for my family. I've turned my back on people I thought were my friends.
Ne oldu patron? Boynun bükük gidiyorsun.
Kept a lot of hard promises. I spent eight years totally alone, trying to find myself so I could come home. A better husband, a better father.
A better man.
Aferin lan Tommy. Bu sahnede ağlayasım geliyor amına koyayım.
Now that I'm a lot older and just a bit wiser, I see that family is our greatest weakness, but it's also our greatest strength.
Bak sesim titredi, gördün mü? Ve o muhteşem son.
It gets us out of bed in the morning.
Ananı sikeyim. Geliyorlar.
It lets us chase our dreams, even when they're moving too fast to catch.
<laughs> Abi iyi izleyin burayı.
It keeps us from falling over when we're too tired to take another step.
Bilin bakalım kim geliyor.
Mister Angelo?
Yes.
Mister Salieri sends his regards.
Evet. Vito ve Joe Barbaro.
That's okay. You're safe now. You're all safe. Remember that money, jobs, even best pals will come and go.
Aynen öyle. Aile her şeydir.
But family, family is forever.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.